Gibi arkadaşlar saklambaç oynuyoruz. Saymıyor videoyu. Şimdi kaçıyoruz. Şu an.
Abone olun. Abone olun. Like atmayı unutmayın.
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakayım. Etmezseniz de canınız sağ olsun. Utku buradaymış. Geliyormuş.
Utku buradaydı. Vallahi yeşil üstü gözüküyordu. Tam oradan
Evet çıkıyoruz.
yeşil üstüne bir şey.
Sinyor Taklacı'nın kardeşleriyiz. Bak bak. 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 Al Yusuf. Evet arkadaşlar. Gidelim. Bekle. Kaçıyoruz arkadaşlar. Geldi geldi geldi. Geldi. Nereden kaçacağız?
Ben bakmak istiyorum. Oğlum yok ya. Ben bakarım.
Bak Burak. Burak bakıyor.
Yok amına koyayım. Harbi.
Bakıyoruz.
Yok. Oğlum koşsak mı ya? Önümüzde bir anda bir farklı.
Bir şey diyeceğim.
Yok.
Ben, ben şuraya saklandım.
Şu an yok.
Şuraya atlayalım mı lan? Oha. Neresi olmaz.
Bas bas. Bas arkadaşlar. Bas, basıyoruz.
Ben buldum farkı.
Basıyoruz. Mega mega. Saklandık. Gel gel.
Orada beni göremedi. Beni göremedi. Beni göremedi.
Bilmiyorum artık.
Neredeydi?
Ben tam buradaydım.
Seni görmüş. Burak'ı da görmüş.
Koş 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 görmüş bas. Kız sen ebeledi mi? Tek başıma kaldım. Arkadaşlar buradan gideceğim şimdi. Ah, tek başıma kaldım. Evet. Ses kötü gelmiş olabilir. Dışarı dışarıdayız çünkü o yüzden ses, ses kötü gelebiliyor arkadaşlar. Yani kusura bakmayın. Hep binada video çekiyorduk. Binadan bizi kovdular. O yüzden <laughs> şimdi dışarıda çekiyoruz. Evet. Tek kaldım arkadaşlar. Like atıp abone olun.
Biraz.
Aha gördü. Vallahi gördü ya. Şu şansı bak. Gördü.
Biraz parkur var mıydı?
Var.
E dediler.
Ne?
Dediler.
Var.
He. Ben zaten seni ebeledim.
Kadir yok dedi.
Var var.
Kadir hayır yok dedi. Var.
Sonra ebeledim.
Evet, kara kedi.
Var var.
Kara kedi.
Kara kedi gireceğin aramız.
Kalk Burak.
Seni şöyle alalım, otur yakınımız.
Burak.
Gözleri kızardı.
Burak yapma şunu ya.
Gidelim gidelim.
Burak nerede?
Videodayız ya. Burak babası babası. Biraz bence en baştan çekek.
Para verdi bakkala gitti.
Yok ya kalsın.
Abi o değil. Tam orada şu oldu ya. Kesildi video.
Evet. Kesildi olsun. Hadi. Beş parmak yapıyorsun Utku.
Burak geliyor. Burak.
Ben yapıyorum.
Burak
Şımarmayın ya.
Ver.
Hadi hadi. Hadi.
Elimle kırdım lan.
Hadi Utku'dan Utku'dan.
Burak geliyor.
Utku'dan tam Burak'a en son yaparız. Dön.
Dört tane olması lazım.
Dön.
Ay üç.
Dört. Ben. Beş.
Beş.
Kaç kişiye belendi?
Ee, hep, hepimize belendik.
Hepimiz. Hepimiz.
Tamam. Yusuf seç.
Ben ben bunu seçiyorum.
Bakma Utku. Tamam.
Burak gel.
Onu seçiyorum.
Bunu. Ben de şş, al tut Yusuf kamerayı. Sana şunu seçiyorum.
Tamam.
Bak.
Ben Burak git yap.
Seç.
Hangisi? Onu ben
On seçildi. Seçildi.
seçildi.
Tamam.
Tamam.
Evet.
Allah Allah.
Utku hangisi?
Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim.
Kesin orta
<gasps> Boştu. Ebesin. altmışa kadar sesli yavaş.
Bu bendim.
Aynı.
Bu Burak'tı. Bu Kadir'di.
Aynı. Hadi hadi hadi. Hadi.
Bu da Miraç'tı. Orta parmağı seçiyor.
Hadi say. Say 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 say. Bas bas.
Aynı hep aynı yere saklanmıyor.
Kaçın. Binadayız. Binadayız arkadaşlar. Üç kişi birden. Şu an üst katı. Arkadaşlar ses. Tamam tamam. Kaç kaç. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Gel gel. Ya yürüme yürüme.
Oğlum bak oturduğun yere Burak içecek aldı.
<laughs> Ben kedi değil, Goril Faruk. Bekle. Arkadaşlar çok sesli.
O gitti gitti. Ya başka bir yere gitti sanki.
Arkadaşlar. Ayakkabımı çıkardı Burak sağ olsun. Goril Faruk. Evet basıyoruz. Basıyoruz.
Ebe! Ebe!
<laughs> Evet.
Ebe!
Ha kazandık.
Gol!
Anlamadım mı?
Kazandık.
Oğlum sen nasıl beni görmedin? Ben böyle
Evet arkadaşlar iki el saklambaç oynadık. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.